Şimdi abi kapıyı çekinelim. Kapıyı çek. Tabii bu köşededir. Bekle. Heh. Ben alayım mı? Al. Başla.
Başladı.
Of. Ölüyorum.
Yeni oldu.
Ölüyorum. Ölüyorum ya, bu meret ne zaman bitecek ya? Of. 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 Oradan çağırsanız yok mu gelsin artık? Memur Bey!
Memur Bey.
Of. Aleti buldum ya. O köşede çekmecede olacak. Of. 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 Ölüyorum ya. Kapıyı kapatın. Of. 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 Ölüyorum. Öleyim ya. Of. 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 Kaç? Kaç kaç?
Ne şey ona yedi.
Oy güzel güzel, bunu yükseltmek lazım. Birazdan yükseltir. Tamam. Of. Ölüyorum.
Salih Salih.
Ölüyorum. Ölüyorum. Kapıyı çektirin.
Kayıt.
Evet, tamam. Ölüyorum. Of. dokuz altı mıydı tansiyon ya? Of. Of. Ölüyorum ya. Doktor hemşireyi çağırın gelsin buraya. Of. Of. Bu tansiyonu yükseltmenin bir şey olması lazım. Buluruz birazdan. Oh, güzel.
Tamamdır.
Of, başlamış.
Hı.
Öyle yap oğlum dedi. Hadi kalk.